Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni haftalık fırsatlar videosuyla karşınızdayım. Bu hafta o kadar güzel şeyler gelmemiş. Birazcık uğraşmanız gerekecek ve çok fazla taşıtınız yoksa eğer ki almak için tam zamanı, güzel indirimler var. Fakat dediğim gibi para kasma konusunda birazcık uğraştırıcı bir hafta. Eğer ki PlayStation 4 ve PlayStation 5'te oynayıp para kasmakla sıkıntı çekiyorsanız benden para paketi satın alabilirsiniz. Hemen açıklama kısmında ve yorumlar kısmında mağazamdaki mevcut. Tüm marketlerinizde almak istediğiniz paketlerin açıklama kısmında yazıyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Öncelikle Deadline görevi tekrardan geri gelmiş durumda fakat bana şu an ayranlar düşmediğinden dolayı arkadaşlar size gösteremiyorum. Normalde Adventure modda olması gerekiyor Deadline, fakat şu an ne yazık ki bende yok. Ya iptal oldu ya şu an hala bana düşmemişti olabilir. Eğer ki siz bu videoyu izlediğiniz zaman sizde varsa Deadline şu an 2x aktivitede. Deadline eğer ki iptal olmadıysa bu hafta para kazanabileceğiniz en güzel aktivitelerden bir tanesidir. Onun haricinde 2x aktivitelerde arkadaşlar Follow Jobs var. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu DAX'ın arkadaşlar 5 tane görevi var. Eğer ki yapmadıysanız yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu da şu an 2x aktivitede. Toplam 5 tane görev aşağı yukarı yarım saat 45 dakika içerisinde bitiyor ve bu 5 tane görev başına 100.000 dolar kazanıyorsunuz arkadaşlar ve toplamda 500.000 dolar kazanıyorsunuz. Eğer ki ilk defa yapıyorsanız bu bonuslar birlikte 600-700 bin civarına çıkacaktır. Haberiniz olsun, şu an bu DAX'ın görevleri de 2x aktivitede. Eğer ki sizin telefonunuza DAX kayıtlı değilse map'teki bu lokasyona giderekten DAX'ın görevlerini başlatabilirsiniz. Tek kişi de bu görevleri yapabiliyorsunuz. Zaten buradaki mekan herkese halka açık bir mekan olduğundan dolayı bu mekana kendiniz gidebilirsiniz. Herhangi bir şey satın almanıza gerek yok. Onun haricinde hemen size şuradan göstermeye devam edelim. Warstore'a geliyorsunuz arkadaşlar. Terabyte ve Mobile Operation Center indirimde. Şu an tam olarak hepsi indirimde mi bilmiyorum fakat içerisindeki modifikasyonlar indirimde arkadaşlar. Tam fiyatı indirimde mi onu bilmiyorum çünkü bende olduğundan dolayı gözükmüyor. Ve Mobile Operation Center'ın içerisindeki tablet bilgisayardan ve aynı şekilde Terabyte'deki tablet bilgisayardaki o görevler var. O görevleri biliyorsunuzdur büyük ihtimalle zaten. İşte şuraya git onu patlat, buraya git bunu yap falan görevler arkadaşlar. Bu görevler şu an 2x aktivitede. Bu görevlerden fazla para kazanamazsınız fakat hızlı bir şekilde bu görevleri tamamlayabilirsiniz. Aşağı yukarı 5 dakikada bir tane görev tamamlarsanız 20 bin ile 30 bin civarı para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi çok fazla Mobile Operation Center ve Terabyte'ın içerisindeki görevler çok fazla etkili olmayacaktır. Fakat bu size az önce göstermiş olduğum Deadline ve DAX'ın 5 tane görevini bu hafta oynayabilirsiniz. Onun haricinde bu DAX'ın 5 tane görevini yaptıktan sonra size bir tane de kamyonun almanız gerekecek arkadaşlar. Bu kamyonda asit laboratuvarı. Asit laboratuvarını aldıktan sonra hemen size şuradan göstereyim. Yine servis vehicle'dan bunu çağırabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu asit laboratuvarını satın aldıktan sonra bu asit laboratuvarın üretim hızı Bu nasıl söyleyeyim size biliyor musunuz? Bunun içerisinde de aynı şekilde uyuşturucu yapıyoruz yine ve bu uyuşturucuyu satıyoruz. Bu uyuşturucunun da üretim hızı şu an 2x aktivitede. Aynı şekilde bu malzemeleri çalıp getiriyoruz. Yani adam uyuşturucu yapsın diye biz gidiyoruz dışarıdan işte malzeme topluyoruz, sapbuz topluyoruz. Bunun da arkadaşlar tekrar yapabilmenizin için gereken sürede 2x azalmış durumda. Yani atıyorum 10 dakikada bir tane bu görevi tekrar yapabiliyorsanız şu an 5 dakikada bir kere yapabileceksiniz anlamına geliyor. Haberiniz olsun. Onun haricinde haftalık meydan okumada şundan ibaret arkadaşlar. Bu terabaytın içerisindeki görevler var ya, 3 tanesini tamamladıktan sonra ekstra 100.000 dolar da oradan kazanabilirsiniz. Onun haricinde başka bir şey var mı diye şöyle bakıyorum. Başka herhangi bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi bu hafta iki tane işten güzel para kasabilirsiniz. Birisi DAX, ikisi de Deadline. Deadline eğer ki geri gelecekse. Ve bu görevleri oynarken de asit laboratuvarı işini de yaparsanız 2x üretimimiz olduğundan dolayı oradan da güzel bir şekilde paranızı kasabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bu haftada bu kadar. Bir sonraki haftada görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.